Gedik Piliç Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Ben Şef Rafet İnce. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün günlerden fırında muhteşem bir tavuk but hazırlayacağım. Hem kök sebzeler hem taze baharatlar. Alalım kağıtları, kalemleri, başlayalım. Gedik Piliç'in yeni ürünleri daha fazla raf ömrüne sahip, geri dönüştürülebilir çevre dostu tabaklarda sunulmaktadır. Dayanıklı saklama kapları formatındadır. Şimdi elimde iki tane tavuk budum var. Hem ekonomik hem lezzetli bir tarif hazırlayacağım. Buralara bir tık bıçak atacağım. Çok kolay. Şöyle bunu neden yaptığımı şimdi size göstereceğim. Tavuğun içerisinde iyi bir lezzet bırakmak istiyorsanız ne yapıyoruz? İki diş sarımsağım var. Ortadan ikiye böleceğim. İçlerine dolduracağım şöyle. Böyle but kısmının içerisine sarımsağı bastırdım. Tavaya aldım. Taze baklam var. Balkabağı. Hem biraz sulu olacak hem de üstü nar gibi kızaracak. Brüksel lahanam var. Rengarenk, cıvıl cıvıl böyle bir yemek hazırlayacağım sizlere. Körpe patatesim var. Domatesleri küçük çeri domates olduğu için fazla bölmeyeceğim. Çünkü kendi içerisinde bu suyunu bırakacak. Yeşil biberim var. Şimdi geriye kalan maydanoz, tarhun, taze nane, bunları ince ince doğrayacağım. Şöyle üstüne gezdireceğim. Arpacık soğan. Tam bir lezzet patlaması, tam bir böyle vitamin kaynağı. Soya sos, iki yemek kaşığı tavuğun üstüne şöyle. üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir su bardağı su, tuz, karabiber. Nereye gidiyoruz? yüz seksen derecede yirmi beş dakika boyunca hem altı hem üstünü nar gibi kızartmaya gidiyoruz. Vay vay vay, şu güzelliğe bakar mısınız? Türkiye haritası gibi cıvıl cıvıl, rengarenk, muhteşem bir koku. Evet, Gedik Piliç Mutfağı'nda bugün fırında muhteşem bir but hazırladım. Gremantin, içerisinde bol vitamin, bol lezzet, bol lif var. Yeni bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.